Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımının ikinci videosuna geldik arkadaşlar. Bugün elimde bir tane ücretsiz kutu var. Bir tane ücretsiz savaş kutusu var arkadaşlar ve Brawl Stars'ta 3 tane bir tane savaş kutusu, bir tane bir kutu ve bir tane mega kutu var arkadaşlar. En başta savaş kutularından başlayalım. Ücretsiz kutudan. 2 yazdı. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet. Güç puanları çıktı. Şimdi Brawl Pass'a girelim. Yavaş yavaş mega kutuya doğru. Savaş kutusunu açıyoruz. 2 yazdı. Büyük kutuyu açıyoruz arkadaşlar şimdi de. Büyük kutuyu. Evet. Hadi. Geldi. Yazdı. 3 yazdı. 4 yazsaydı karakter çıkacaktı arkadaşlar. Evet. Bir de jeton katlayıcı. Bunlar çıktı. Evet. Mega kutu. Like atın arkadaşlar. Bas. 5 yazdı. Evet, 5 yazdı. Mega kutudan da bir şey çıkmadı. Mega kutudan da bir şey çıkmadı arkadaşlar. Mega kutudan da bir şey çıkmadı. Başka kutumuz yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bay bay.